Herkese merhaba. Bugün size dört kanal ve sekiz kanal panelimizi tanıtmaya çalışacağım. sekiz kanal panelimizi bir asansörde uygulayacağız. dört kanal panelimizi de iki tane turnikenin giriş ve çıkışı için kullanacağız. Şimdi ilk olarak kullanıcı adı ve şifre, sisteme giriş yapıyorum. Şimdi burada e, ayarlar kısmına gelip panel listele deyip dört kanal panelimizin ayarlarını bir gözden geçirelim. Şimdi bakın, e, role süresi bizim burada daha çok ilgilendiğimiz nokta. Yani kaç saniye çekeceğiz? İkişer saniye yeterlidir. Panel türü panel olması yeterlidir. Başka burada kontrol edeceğimiz herhangi bir ayar yok. Şimdi okuyucu ayarı kısmına gelelim. Okuyucu bir giriş olsun, okuyucu iki çıkış olsun, okuyucu üç giriş, okuyucu dört çıkış. Yani şöyle yapalım aslında. Sol giriş diyelim buraya. Sol giriş, sol çıkış. Yani soldaki turnike giriş, soldaki turnike çıkış gibi. Sağ giriş diyelim. Sağ çıkış diyelim. Kaydet. Sonra tekrar panel listeleye geri dönüp asansör panelimizi bir gözden geçirelim. Evet, panel adımız doğru, saatimiz doğru. Role bir, role iki, role üç. Şimdi bakın burada şunu yapabilirsiniz. Yani bunu biz asansörde kullanacağız. Asansördeki butonları kaç saniye devreye alacağız? Buradan belirtebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, role bire biz iki saniye yeterlidir. iki saniye yazdık, enter yaptık. Diğerlerini de yapalım aynı şekilde. Enter, pardon, enter, iki, enter. Bu enter çok önemli. Eğer bu enter yapmazsak sistem e, yine eski süre neyse ondan devam edecektir. iki, iki ve iki. Sonrasında panel türü asansör zaten seçili. E, okuyucu ayarı kısmına geliyorum. Burada bakın, giriş olarak seçersek varsayıyorum. Tüm okuyucular aktif hale getiriyor gördüğünüz gibi. Ama biz bunu ne yapacaktık? Asansör yapacaktık. Asansör yapacağımız için bir tane reader'ı devreye alıyor ve diğer e, reader'ları kapatıyor. Şimdi biz buna kaydet diyelim. Sonra tanıtım tablosuna gelelim. Listele tablosundan taşı diyelim. Bakın isim değişti. Panel türü, panel, asansör ve kaydet. Şimdi geçiş gruplarına gelelim. Daha önceden tanımlamışım. Bir gözden geçirelim. Genel grup, e, tanım ismi genel. Nerelerden geçermiş? Sol giriş, sol çıkış, sağ giriş, sağ çıkış. E, yirmi dört saat döngüsüne göre planlamışız ve günleri belirlemişiz. İsterseniz pazar günü kapatabilirsiniz mesela.
Okuyucu grubu kaydet. Sonra bir grupta açtım. Buraya da asansör demişim. Bakın asansör panelini sadece okuyucusunu seçmişim. Pardon. Ee, saat aralıklarında girmişim. Hangi saat aralıklarında girilebilir? Ve katları seçtim. Bakın. Dilerseniz buradan eksiltebilir ya da arttırabilirsiniz. Ben şimdi eksiltme yapmayacağım. Okuyucu grubu kaydet. Tüm grupları panellere yükle. Evet, yükleme işlemimiz tamamlandı. Şimdi bakın burada püf noktasından bahsediyorum. Asansör girişi diye bir bölümümüz var. Bakın burada asansörü mutlaka kaydetmeniz gerekiyor. Asansörü seç. Ben daha önceden kayıt yaptım işlemi hızlı yapabilmemiz için. Bakın asansörümüzün olmadığını varsayalım. iki deneme, yani ikinci bir asansör adı. Panel I D, yani asansörün I D numarası burada önemli. Asansör kaydet deyip buraya almasını sağlayabiliyorsunuz. Biz şimdi bir işlem yapmayacağız. Bunları silelim. Asansörü seçelim. Bakın sekiz reader olduğu için sekiz rölemiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kat olarak planlamışız. Asansörü kaydet diyelim. Şimdi buraya kadar tamamız. Evet, personel kartları bölümündeyiz. Burada şimdi kartlarımızı kaydetmeye başlayalım. Yeni kart dedik. Kart numarası giriyoruz. altı yüz kırk dört elli Cuma Demirgöz diyelim. Bölümüne de biyometrik teknoloji diyelim. Fotoğraf kısmından da dosyadan seç deyip Cuma'nın resmini koyalım. Şimdi kapı grupları kısmı. Bakın burada daha önceki videomda anlatmıştım. İsterseniz kısa e, kodlamalarla çözebilirsiniz. Yani turnikeler demişim mesela. Bakın turnikelerden giriş yapsın. Ya da e, sağ turnikeden giriş yapsın, sol turnikeden giriş yapsın gibi filtreleme, yetkilendirme yapabilirsiniz. Aynı işlem asansör için de geçerli. Bakın asansör grubu kısmında tüm kapılar, katlara ben tek tek yetki verdim. İşte hangi katlara göndereceksiniz ya da filtreli katlar, yani bir, üç, beş, yediye gitsin gibi seçenekleri var. Biz şimdi Cuma Demirgöz için turnikeler diyelim ve bir, üç, beş, yediye gönderelim. Kaydet diyelim. Sonra yeni bir kart daha ekleyelim. iki yüz elli üç altmış altı. Buraya da Erkut Demirel diyelim. Yine bölüm seçelim. Kapı grubunda turnikeler, asansör grubunda da tüm katlar diyelim. Kaydet diyelim. Şimdi bakalım gözlem bölümünde bize ne işlemler yapacak?
Girişimizi yaptık. Asansör okuyucusunda bakın bir, üç, beş, yedi açtı. Sonra diğer kartı okuttum. Girişini yaptı. Tüm katları açtı. Gördüğünüz gibi. Cuma tekrar geri gelsin. Geri geldi ve çıkışını yaptı. Erkut geri geldi ve çıkışını yaptı. Şimdi dataları indirip bir raporlayalım. Dataları indir diyelim. Datalarımızı indirdik. Rapor kısmına geldik. Giriş çıkış raporu alalım. Şimdi bakın raporda Erkut Demirel'in giriş tarihi, çıkış tarihi ve içeride kaldığı süre yirmi üç saniye kalmış burada. Sebebi de çok hızlı giriş çıkış yaptık. Cuma Demirgöz giriş tarihi, çıkış tarihi, kaldığı süre. Bugün size anlatacaklarım bu kadar. Panelle ilgili e, sormak istediğiniz ne varsa e, beni arayarak sorabilirsiniz ya da mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.